Okundu okundu, ne duruyorsunuz ya?
Annem duyduk da babanı bekliyoruz ya. Yavaş oğlum yavaş boğulacaksın.
Bir şey olmaz anne.
Tam kızın annesi ya. Bak aslan yeğenim oruç tutuyor. Hem okula gidip hem oruç tutmak kolay mı?
Allah sana helal olsun ha. Bak dur. Aa, al bakayım şunu. Bak sana özel tabak yaptım. Kıymetimi bil.
Ya Eltim, pideler neyin daha gelmedi ama açın orucunuzu. Hadi beklemeyin, Allah kabul etsin.
Olur mu Eltim? Bak sofranı bize açtın ne güzel. Sevdiklerimiz bir arada. E daha ne olsun ha?
Cümleten hayırlı iftarlar. Evet. Az bir gecikmeyle geldim, yetiştim vallahi sonunda. Vallahi var ya, getirene kadar öyle çileler çektim ki ya hiç sormayın.
Ne oldu hayatım, niye geç kaldın?
Ya Asuman, fırın önünde bir kuyruk vardı. Öyle böyle bir kuyruk değil yani. Mahşer provası gibi ha, yemin ediyorum. Sıra sıra insanlar var kuyrukta, ben de sordum. Dedim ki bu pide ne olacak falan dedim. Adam bana böyle bakıyor. Ruh gibi elinde telefon. Herkesin elinde telefon. Sadece onun değil. Fırıncının elinde bile telefon var Asuman ya. Yemin ediyorum ezan okunması gelemeyecektim.
Ya hadi Ramazan aç orucunu aç oğlum.
Açma.
Anne, e Behçetler gelmedi hala.
Sana haber verdim demedim mi?
Kızım verdim haber. Ama unuttular herhalde.
Allah Allah.
Hah.
Ben bakarım.
Hah, geldiler.
Hah.
İyi akşamlar.
Ah, hoş geldiniz oğlum. Biz de sizi bekliyorduk.
Adile abla, biz iftara gelemeyeceğiz de ayıp olmasın diye gelip haber vereyim dedim.
Ya oğlum olur mu öyle şey? Buraya kadar gelmişsin. Hadi Delal kardeşine Allah ne verdiyse yiyelim.
Anne kötü bir şey yok değil mi?
Ha, yok Ramazan. Behçet pek iyi değil de hastaneden çıkışta biraz e, bağışıklığı düştü. Evde hasta yatıyor. Yalnız bırakmayayım şimdi ben onu. Daha sonra geliriz inşallah. Ha? Kusura kalmayın tekrar. Size de afiyet olsun.
Selam söyle bizde.
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar.
Şu pideyi oğlanı, benim oğlanı bir şey yap. Al oğlum.
Hayır. Ekmeği var mı?
Yesin yesin.
Hayır,
Çocuk oruç tuttu. Yesin ye oğlum.
Yemesin var. Anneciğim elindekini doğra yeter. Hadi.
Oğlum pide versene ya. Ee ya. Baba sen de istiyor musun?
Ben de ver yavrum.
Alayım yavrum sağ ol.
Cemile kızım, ellerine sağlık. Çok güzel yapmışsın salatayı, tıpkı annen gibi.
Afiyet olsun babam da ben yapmadım, Elif yaptı onu.
Elif de benim kızım. Onun da eline sağlık. O da tıpkı annen gibi yapmış salatayı.
Afiyet olsun Musa amca. Al bak sarmadan da al.
Alayım yavrum.
Dede sen de vallahi akşama kadar oruç tutmuş gibi acıkmışsın.
Ne diyorsun ha? Tuttum tabii.
Vallahi ben seni öğlen sandviç yerken gördüm.
Sahur değil miydi?
Musa amca sen bakma onlara, ona takılacak yer arıyor onlar ya. Ama ben onlarla iftardan sonra bir görüşeceğim ikisiyle.
Ben size bir şey diyeceğim. Yani bayağı da sakladığım bir şey vardı da sizden.
Benim düşündüğüm şey mi?
He.
Neymiş baba?
Sen çatlatmasana insanı, hadi söyle.
Oğlum sen reyting canavarı televizyonculardan mısın? Niye merak ettin oğlum bizi ya? Söyle.
Tamam tamam. Ben okula başladım.
Oha.
Açık öğretimden lise okuyorum. Gittiği yere kadar da devam edeceğim.
Sen çok doğru bir karar bu.
Aferin damat. Gözüme girdin. Okumanın yaşı olmaz.
Sağ olasın. Eyvallah baba.
Bak sen küçük kardeşe ya. Bizden habersiz profesör olacak, bak haberimiz yok ha. Gördün mü aşkım?
Bir daha bir şey de abartmayın ya işte.
Ne abartacağım oğlum ya? Bak liseden sonra Ö S S tercihlerini beraber yapacağız, tamam mı? Seni de tıpçı yapacağım ben. Vallahi.
Baba takıldığın bir yer olursa biz yardım ederiz sana.
Ödevlerini eksiksiz yapacaksın ama.
Bak sen şunlara ya. Görüyor musun? Dedelerinden sonra babaları dalga geçiyorlar. Yemekten sonra diyordum ama ben şimdi hesaplaşırım ikisiyle. Oh benim aşkım, bir müsaade et babaya.
Bakalım. Gel bakalım, gel gel gel.
Hadi.
Siz kimle dalga geçiyorsunuz?
Konuşma. Ee.
Sana da gelecek sıra, sana da. Sen nereye?